Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Geçen defa size bir video hazırlamıştım. Türkiye'den dönenlerin karantina esnasında Audi'nin, Mercedes'in, BMW'nin vermiş olduğu ortak kararlar. Sadece onlar değil, tabii diğer firmalar da var. Ve bunların sırtlarına dayamış olduğu Almanya'nın verdiği Türkiye'yi riskli bölge olarak ilan etmesinden dolayı böyle bir karar verdiğini ve bu şekilde hakkımızın olmadığını, bizi tatilden döndükten sonra 14 gün karantina süresince işten çıkarma haklarının bulunduğunu bildirmiştim size. Lütfen bunu dikkate alın. Eğer Türkiye'den döndükten sonra elinizde test yaptırdığına dair, yani elinizdeki almış olduğunuz raporda negatif herhangi bir koronavirüsün olmadığına dair belge sunmazsanız 14 gün boyunca karantinadasınız. Bu karantina süresince birincisi size ödeme yapmayacaklar. Tabii ki bu firmaya bağlı. Bazı firmalar tamam diyebilir ya da Urlaub hakkınız vardır, onu alabilirsiniz. İkinci ise sizi isterlerse işten çıkarabilirler. Yani bütün iş hakkınızı feshedebilirler. Lütfen bunu gitmeden önce, Türkiye'ye ulaşım yapmadan önce burada fabrikanızdan, çalışmış olduğunuz iş yerinizden öğrenin. Herhangi böyle bir durum olduğunda ne yapabilirsiniz? Ama döndükten sonra eğer 2 hafta daha hakkınız varsa, tatil hakkı olarak diyorum, o zaman en kötü ihtimal onu tatil olarak sayarsınız. Bu şekilde kurtulursunuz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama eğer böyle bir hakkınız yoksa, tatilleriniz hepsi bittiyse eğer, o zaman maalesef bu şekilde size çok kötü bir yani bu şekilde yapabilirler. Umarım böyle bir şeye rast gelmezsiniz. Ama tekrar söylüyorum. Dönüşte geçen günde haber duymuşsunuzdur çoğunuz. Türkiye'de havaalanlarında test yapılacağına dair haberler geldi. Ve Türkiye'de imkan olup da test yaptırmak isteyenler yola çıkmadan önce, gerek İstanbul'dan çıkarken gerek oradan çıkarken, yani Antalya'dan artık uçakla veya havaalanından yolumuz düşüyorsa testi yaptırıp cebimize koyarım. Ondan sonra geri dönüşte elimizde rahat bir testimiz olsun ve sonucumuz bulunsun. Yoksa 14 gün karantinadan kaçılamayız. Havaalanında daha önceki videomda aynı şekilde bahsetmiştim. Havaalanı girişte kimse size demiyor. Testin var mı, eksi mi, artı mı, negatif, pozitif sormuyorlar. Ama siz buraya geldiğinizde bulmuş olduğunuz bölgenizdeki artık orada Gesundheitsamt, Ordnungsamt ya da Rathaus'taki bu Zustell'deki gidiyorsunuz ve orada diyorsunuz ki ben Türkiye'den tatilden geldim. Testim burada. Herhangi bir sıkıntım yok. Negatif olarak zaten burada olduğu belirlenmiştir. Ve bu şekilde bunu orada belirtmeniz gerekiyor. Eğer bunu belirtmezseniz yolda gittiğiniz yerde veya herhangi bir işlemde, diyelim ki Rathaus'ta işiniz düştü ama siz bunu söylemediniz. O zaman sizin işlemi birincisi yapmıyor. İkincisi aynı şekilde isterse, yani memurun tabii o inisiyatifine kalmış. Memur isterse polis arayıp sizi yani cezalandırabilirler. Ama testiniz varsa her zaman yanınıza bulunsun ve bu şekilde herhangi ceza almadan, herhangi bir işlem yaptırmadan Ordnungsamt'la işte Rathaus'taki o artık hangisi ise neresi hangi bölümdeyse siz, çünkü Landesamt'ta da olabilir, Rathaus olabilir. Bulunmuş olduğunuz bölgeye göre değişebiliyor bunlar. Oraya götürün elinizdeki testleri ve oradan böyle şey yapın. Size testinize karşılık size bir karantina olmadığına dair belge veriyor ve bu belgeyle istediğiniz her şekilde okulunuza gidebilirsiniz, evinize dönebilirsiniz, iş yerine gidebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmadan normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Biliyorsunuz Almanya'nın Türkiye'yi riskli bölge yapmasının en kötü yanı da buydu. Maalesef bunda şu anda bu şekilde. Tabi 1 Temmuz'da bugün ayın 26'sı, 5 gün sonra tekrar yeni kurallar açıklanacak ve her gün yeni Avrupa'nın vermiş olduğu kurallar açıklanıyor. Bazı bölgelere riskli bölge olmaktan gene çıkardılar. Ama maalesef Türkiye bugün de içinde değildi. Yani şu anda Türkiye hala riskli bölge olarak geçiyor. Bunun harici bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Eğer Türkiye'den gelirken biliyorsunuz 48 saat içerisinde almış olması gerekiyor bu raporun. İmkanınız varsa Bulgaristan'dan da alabilirsiniz. Tabi diğer Avrupa ülkelerinde varsa tanıdıklarınız aldığınız zaman da almış olduğu bu testte geçerli. Yani sadece Bulgaristan'da almanız önemli değil. Eğer herhangi bir sıkıntı çıkmaz da Bulgaristan'da alamazsanız ya da imkanınız yoksa oradan geri dönüşte artık hangi taraftan gidiyorsanız Slovakya'da alabilirsiniz, Avusturya'da alabilirsiniz. Yani orada da alabilirsiniz. Yalnız tabii girişteki çıkışlarda testiniz olmayınca sıkıntı çıkarabilirler. O ayrı bir mesele. O yüzden lütfen mümkünse Türkiye çıkışta uçakla geliyorsunuz kesinlikle havaalanlarında bir sorun yoksa da bulmuş olduğunuz ilin Halk Sağlık Müdürlüğü ve genel olarak pandemi hastanesinin bulunduğu kurumdan alabilirsiniz. Ve bu da ben aldığım aynı şekilde yani bir tane test için 111 TL para verdim. Belki bölgeye ben Antalya'da almıştım. Bölgeye göre değişebilir. Bunu veriyorsunuz. Testiniz 24 saat sonra hazır. Yani 72 saat önce başvuru yapıyorsunuz ve 48 saat sonradan, yani uçuşunuzdan 48 saat önceden testiniz elinize geçmiş oluyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı olmuyor bu şekilde. Umarım böyle bir sorunla yaşamazsınız ama özellikle de dikkat almayan insanlara, dikkat almayan vatandaşlarımıza tekrar tekrar söylemek istedim. Bunu dikkat alın, testinizi cebine koyun. Negatif, pozitif ne olursa olsun testiniz elinizde bulunsun. Buraya gelince kafanız rahat olsun. Şu andaki söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Diğer videolarıma bakın derim. Gelirken ve giderken bütün yapmış olduğum videoları hepsini tek tek size paylaştım. Umarım onlardan da izlersiniz ve kendi kafanızda bulunan sorularda bir nebze olsa cevap bulursunuz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.